Duygularını ifade eden biri değilsin. Ama üzgünsün belli.
Hep burnunun dikine gitti. Ne benim uyarılarımı dikkate aldı ne de çocuklarınkini. Hep onun kendi doğruları vardı. Hep bildiği doğrular. Şimdi biraz içeride kalsın da anlasın kendi bildiği şeylerin ne kadar yanlış olduğunu.
Herkesin kendi doğruları yok mu?
Azade neye inanıyorsa o mutlak doğrudur. Esas ben bunca sene bana benzemeyen bir insanla nasıl yaşamışım ona hayret ediyorum.
Ben de merak ettim şimdi. Bunca zaman nasıl yaşamışsın acaba? Neyse. Bence çok sinirlenme. Hatta belki biraz uzansan iyi olur. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa ben odamdayım.
Kısa olsun.
Tamam. Annem.
Oğlum. Bana inanıyorsun değil mi Sinan? Ben verecektim videoyu. Ayşe'yi aklayacaktım zaten. Sadece biraz burnunun sürtünmesini istedim. Çok kızmıştım ona. Ferit'e bir şey olacak diye korkup çok kızmıştım. Ama şimdi çok pişmanım oğlum. Çok pişmanım.
Şimdi bak olanlar oldu tamam. Sen sıkma canını. Avukat gelecek şimdi. Ben bizim mevzuyu konuştum onunla. Bu ifade meselesi. Hakim davaya hemen bakacak. Dedi ki en fazla dedi hükmün açıklanmasını geri bırakır dedi. İşte dedi de
Ne?
Ferit,
Ne oldu?
annem Ayşe'nin vekili olarak şikayet dilekçesi vermiş.
Artık hiçbir şeyin önemi yok Sinan. Hiçbir hakimin vereceği ceza Ferit'in bana verdiği ceza kadar canımı yakamaz.
Yaman bile koştu geldi. Benim kardeşim lütfetmedi. Ama ne diyorum ki ben?
Bir yandan da senin burada olmanın sebebi o. Ben bir de adamı bekliyorum. Ama ben onun biletini kestim. Anne, ben onun biletini kestim. Bundan sonra onun abisi yok.
Sakın.
Bundan sonra benim gözümün içine bakıp benim boynuma sarılmayacak anne.
Sinan.
Anne, kestim biletini.
Sinan. Hayır. Sakın öyle bir şey yapmayacaksın. Sakın. Siz kardeşsiniz. Etle tırnak birbirinden ayrılmaz. Evlatlar annelerine gaddar davranabilir. Ama anneler kıyamaz yavrularına. O da benim oğlum. Canının yanmasını istemem. Aranız bozulursa benim canım daha çok yanar.
Ağır geliyor. Yani Ferit'in bu yaptığı çok ağır geliyor. Tamam, pardon, neyse.
Vakit doldu.
Hadi oğlum. Hadi.
İnsan düşmanına yapmaz vallahi Azade Hanım'ın Ayşe geline yaptığını. Yememiş içmemiş saklamış delilleri. Ya o gariban onun yüzünden içeride yattı, yazık değil mi ya?
Bana bak Ayten. Sen utanmıyor musun hanımın içerideyken arkasından günahını almaya?
Ben yalan mı söylüyorum Kezban abla? Ne günahından bahsediyorsun?
Yalan doğru. Susacaksın. Susup oturacaksın. O bizim hanımımız. O içerideyken arkasından atıp tutmak yakışmaz bize.
Ama ona yakışır değil mi? Gencecik bir kızı üstelik masum olduğunu bile bile hapislere göndermek. Ha Kezban? İnsanı insan yapan vicdanıdır ya.
Hayırdır Bediye yenge? Sen utanmıyor musun? Sen hangi hakla benim kayınvalidem hakkında çalışanlarımızın önünde böyle konuşuyorsun ha?
Doğruyu söylemek, açık konuşmak ayıp değil ki Leman. Kötülüğü savunan utansın.
Keşke kocan abisinin mallarını çalarken de böyle açık açık konuşsaydın. Bence edebinle sus. Otur annem için dua et. Ve sakın bu konakta fesatlık saçma. Anladın mı?
Kim fesat ya? Sen ne diyorsun?
Asıl sen hangi sıfatla Azade annem hakkında böyle konuşuyorsun? Kadın sana büyüklük gösterdi. Kocanın yaptıklarından sonra hala bu konakta barınabiliyorsun. Haddini bil Vediye yenge, anladın mı? Haddini bil. Sana hala yenge diyorum.
Leman, fazla ileri gidiyorsun.
Annem yokken bu konağın hanımı benim. Onun kuralları da bir fiil uygulanmaya devam edecek. Kimse bana saygıda kusur etmeyecek. Herkes haddini bilecek. Herkes.
Kazamız mübarek olsun.
Kalp Yarası A T V'de.